Hemen arkasındaki aracın süresini de etkiliyor ister istemez. Gördüğünüz gibi geçmek için ve süreyi hızlandırmak için.
Dört burada biraz araçlarına kollamaları gerekiyor. Etap gerçekten zor. Ağır. Araçlar. Hemen belirtelim. Demiş oldu. Ağır geçiş izledik. Bu arada dört yüz sekiz numarayla şu anda ilk turda dört yüz üçle
Oo, çarpıştı adam.
tamamlayacak. Biraz da Ardeşen Otopark'a ait olan dört yüz dokuz numarayla aracı
Gürsel Atatürk Olcanoğlu. Bırakmak için zorlu bir bir pist.
Bu arada Kıymetli protokol üyelerimiz ki genel protokol üyelerimizin yanı sıra yine Yaman Öğretmen Evi Müdürümüz aramızda. Ali Yakup Çiminci, Yakup Çiminci ve Adem Baş birazdan dört yüz üç.
Hülya Polat ben. Iğdır'dan geliyorum. Ee, aslında Iğdır Offroad Kulübü adına yarışıyorum da e, arabamız yetişmediği için e, bu sefer Ordu Oksijen Offroad Kulübü adına yarışıyorum kopilot olarak. Ali Mercan'la birlikte çalış- e, yarışıyoruz. Yarış, e, güzel bir yarış oldu. İlk turu bitirdik kazasız belasız. Aslında uzaktan bakıldığında pist e, kolay ve rahat bir pist görünüyor ama çok zemin sert olduğu için kırıcı bir pist. O yüzden biraz daha dikkatli ve temkinli gitmeye çalışıyoruz. Sonuçta zaten bir mekanik araçlarla yarışıyoruz. Her an her şey olabilir. Ee, aslında bu camiayı seviyorum. Çünkü neden? Ee, bayan erkek ayrımı yapılmıyor. Ee, seni sporcu gözüyle görüyorlar ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ve bu yönden de bayanların daha çok katılmasını istiyorum.
Bu çocuk neler söylüyor?
Ee, çocuklar da tabii bu durumdan mutlu, mutlular, hoşnutlar. Hatta biz ailecek geldik mi geliyoruz. Üç çocuğum var benim de. Ee, çekirdekten yetiştiriyoruz onları da.
Ulusal ve mahalli olarak yarışlara katılıyorum. Ee, iki bin on yıldan beri e, yarışıyorum. Şimdi kimisi e, masraflı olduğu için, maliyetli olduğu için yaklaşmak istemiyor. Ama biz artık maliyet kısmını açtık, açtık. Tamamen hastalık oldu.
Hastalık.